Merhaba, senin için hazırladığımız bu özel incelemeye hoş geldin. Gündemimizde iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonunun ilk resmi maçı var. Fenerbahçe, Şampiyonlar Ligi elemeleri için e, Hollanda'da Feyenoord deplasmanına çıkıyor. Elimizdeki analizler, takım raporları, taktiksel notlar bayağı detaylı. Amacımız da bu belgelerden senin için en kritik noktaları çıkarmak.
Evet, gerçekten ilginç bir maç olacak gibi. Baktığımız zaman e, iki takım da bayağı hareketli bir yaz geçirdi. Feyenoord'da ciddi değişimler var. Fenerbahçe ise işte Mourinho ile yeni bir döneme başlıyor. Bakalım bu ilk karşılaşmada neler göreceğiz senin için.
O zaman Feyenoord'la başlayalım. Analizlerde sıkça geçiyor, ciddi bir yeniden yapılanma içindeler. Yani kilit stoper Hancko gitmiş, hücumdan Paixão, Milambo gibi önemli isimler satılmış. Bir de stoperde sakatlıklar varmış sanırım. Bu onları nasıl etkiler sence?
Ya bu kesinlikle büyük bir etki yaratır. Hem savunma liderlerini kaybetmişler hem de hücumdaki önemli silahlarını. Sakatlıklar da eklenince ki senin de dediğin gibi notlarda bu var. E, savunma göbeğinde çok tecrübesiz isimler görebiliriz. Ya da hani asıl yeri orası olmayan oyuncular, mesela orta sahana Moderi'yi stopere çekme gibi durumlar konuşuluyor. Ama şunu da eklemek lazım, Robin van Persie ile genç, dinamik bir takım kurmaya çalışıyorlar. Yüksek tempo, direkt oyun, hızlı hücuma çıkmayı seviyorlar. Yeni transfer Stijn falan tehlikeli olabilir. Ön alan baskısı da yapıyorlarmış, analizler öyle diyor.
Anladım. Peki Fenerbahçe tarafı? Orada tabii Mourinho faktörü var. Hazırlık maçlarında gördük bazen dörtlü, Lazio maçında mesela, üçlü savunma denedi. Senin baktığın analizlere göre Feyenoord'a karşı nasıl bir plan beklemeliyiz? Geçen sezondan fark ne olacak sence?
Mourinho bu biliyorsun her an şaşırtabilir ama e, elimizdeki notların geneli bu maç için dörtlü savunmanın daha muhtemel olduğunu gösteriyor. Asıl fark oyun anlayışında bekleniyor bence. Geçen sezonki o biraz daha bekleyen oyun yerine bu sezon çok daha agresif bir ön alan baskısı var. Topu ileride kapma isteği yani. Bunda tabii Duran, Brown, Semedo gibi yeni atletik oyuncuların ve Szymanski'nin rolü büyük. Kaynaklar şey diyor, hani Lazio maçındaki gibi kontrollü değil de İttihat ya da Benfica ikinci yarısındaki gibi daha cesur, baskılı oynamak avantaj getirebilir Fener'e. Ama kritik bir nokta var. Feyenoord baskı yapınca ezbere uzun top atmamak lazım, akılcı yerden paslarla çıkmak önemliymiş.
Peki, o zaman kilit noktalar nereler? Fenerbahçe, Feyenoord'un bu bahsettiğin zayıflıklarından nasıl yararlanabilir?
Feyenoord pres yapacak ya, Fener'in oradan nasıl çıkacağı? Mesela Amrabat gibi baskı altında top kaybı yapabilen oyuncular yerine Skriniar gibi daha sakin, pası iyi isimlerle o baskıyı kırmak şart deniyor. Oosterwolde ve Brown'a da dikkat diyorlar.
İkincisi tam tersi. Fener'in presi Feyenoord savunmasına karşı neredeyse tüm analizler Feyenoord stoperlerinin tecrübesizliği ve eksikleri yüzünden Fener baskısına dayanamayabileceğini söylüyor. Özellikle Feyenoord son tarafına, yani sağ bekleri Lutumba ya da sol bekleri Bus'un olduğu bölgeye baskı yapmak sonuç getirebilirmiş.
Hı hı. Savunma ve pres tamam. Peki kanatlar? Oradaki birebirler için ne diyor analizler?
Orası da çok kritik. Feyenoord'un teknik kanat oyuncusu Musa varmış. Fener'in sol beki muhtemelen Brown olacak, ona dikkat etmeli diyorlar. Diğer kanatta da İrfan Can Kahveci, hata yapmaya müsait denilen Feyenoord sol beki Bos'u zorlayabilir gibi bir beklenti var.
Anladım.
Ama belki de en büyük fırsat şeyde, duran toplarda. Bu konuda neredeyse tüm analizler hemfikir.
Evet, o çok vurgulanmış.
Aynen. Feyenoord kısa bir takımmış genel olarak. Kornerlerde alan savunması yapıyorlarmış ve burada ciddi sıkıntıları olduğu söyleniyor, ısrarla hem de. Yani Skriniar, Oosterwolde, Yusuf gibi uzunlarla Fenerbahçe bol bol duran top kazanıp bunları iyi kullanırsa maçın rengi değişebilir deniyor. Mourinho çok çalışmadık henüz dese de potansiyel büyük yani.
Çok iyi özetledin. Yani anladığımız kadarıyla durum şu. Feyenoord evinde tempolu, direkt oynuyor ama savunması özellikle duran toplarda bayağı sıkıntılı. Fenerbahçe'de yeni daha agresif kimliğiyle, o ön alan baskısı ve fiziksel gücüyle bu zayıflıkları kullanmaya çalışacak. Peki bu verilere göre turun favorisi kim görünüyor?
Şöyle, kaynaklarda Fenerbahçe bir tık önde gösteriliyor. Hani yüzde elli beşe kırk beş gibi bir oran bile veren var. Ama tabii deplasman zorlu, o da hep belirtilmiş. Beraberlik bile aslında fena sonuç sayılmaz İstanbul öncesi deniyor. Fenerbahçe kendi oyununu, yani o agresif presi, akılcı pasları, kaliteyi ortaya koyarsa avantajlı dönebilir. Kilit olarak da Fred'in orta saha aklı ve Skriniar'ın geriden topu oyuna sokması gösteriliyor genelde.
O zaman bitirirken e, sana üzerinde düşüneceğim bir soruyla veda edelim. Feyenoord savunması bu kadar kırılganken, özellikle fiziksel forvetlere karşı zorlandığı bu kadar belirtilmişken, henüz tam hazır olmasa bile Jhon Duran gibi güçlü bir santrfor mesela sonradan girip tek başına o kilidi açabilir mi sence? Bu ilginç ihtimali düşünerek kapatalım. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere.